Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri kendilerini savunabilmeleri için Kung Fu ve Wushu eğitimi almaya başladı. Zabıta ekipleri ısınma antrenmanının ardından yakın dövüş sanatının temel tekniklerini öğrenecek.
Kentte görev yapan elli zabıta, Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu Gaziantep İl Temsilcisi ve Milli Takım Antrenörü Şehmuz Çakmak ve uzmanlar eşliğinde tarihi binlerce yıl öncesine dayanan Uzak Doğu savunma sanatları Wushu, Tai Chi, Muay Thai eğitimleri alıyor.
Yaptığımız çalışmalar genelde meslek gruplarına yönelik ve özellikle risk taşıyan meslek gruplarına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Burada zabıtalar genellikle kentsel dönüşümlerde uğradıkları darp, silahlı, taşlı, sopalı saldırılardan dolayı e, sokaktaki esnaflarla, seyyar satıcılarla e, girdikleri mücadelelerde biz hem e, yara almasınlar, hem zarar görmesinler, hem de zarar vermemeleri için onlara karşıya zarar vermeden hem kendilerini hem de karşı tarafı e, pratik bir şekilde etkisiz hale nasıl getirebileceklerini öğreteceğiz. Bununla beraber de aslında iş stresini atıp aynı zamanda biraz da sosyalleşecekler. E, bu da bizim için bu meslek gruplarının aslında ne kadar önemli olduğunu ve insanların aslında sosyal hayatlarının da e, kısıtlı olmasına rağmen bu tarz etkinliklerle de biraz sosyalleşip e, günün stresini atabilecekleri bir e, anı oluşturuyor.
Zabıta ekipleri bu eğitimle görev başındayken oluşabilecek saldırıları engellemek istiyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olaraktan Zabıta Daire Başkanlığımız potansiyeli altında aldığımız bu savunma sanatı, Kung Fu ve Wushu eğitimi e, biz zabıtalar olaraktan kendi savunmamızı ilerletecek, e, daha sağlıklı bir ortam sağlayacak ve e, bu konuya fazlasıyla eğitim sahibi olacağız. Buradaki bütün arkadaşlarımız da buna meyilli. Zaten biz zabıta olaraktan bu işe e, gönül verenleriz. E, başarılı olacağını düşünüyorum.
Zabıta Daire Başkanlığı, zabıta ekipleri olarak Kung Fu ve Wushu savunma sporunu e, öncelikle kendimizi negatif durumlara karşı savunma amaçlı ve bir yandan da kendimizi burada eğitim ve eğlence amaçlı olarak eğitimini almaktayız bu spor savunmasını. E, bunun dışında genel olarak e, ekiplerimiz aslında donanımlı birer vatandaş, hem vatandaş rolündeler hem memur rolündeler. Aslında çok donanımlı bir ekibe sahibiz. Ve bu spor bizlere çok büyük renk katacak, ivme katacak Zabıta Daire Başkanlığımıza.